Hey çocuklar! Evet evet buradayım. Ben birazdan sizlere besinler konusunu anlatacağım. Ama konuma geçmeden önce sizlere Kıpırdak ile Şıpırdak'ın bir videosunu izletmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler.
Biz oyun çağındayız. Top oynar ip atlarız. Çok koşunca terleyip vücuttan su atarız. Sağlıklı olmak için doğru işler yapmalı. Her gördüğüne kanıp mideyi yormamalı.
Şekeri çok severim, cipsler vazgeçilmezim. Asitli içeceği nasıl terk edeceğim?
Faydasız bu besinler şişmanlatır, büyütmez. Çocuklukta alınan kilo kolay verilmez. Düzenli beslenmeli, lifli besin yemeli. Kilo kontrolüyle hastalık önlenmeli.
Evet biraz hantalım ama ben şıpırdım. Temizlikten sorumlu biraz şişman maymunum.
Yararlı besin seçsen, abur cubur yemesen, bu fazla kilolarını bir an önce eritsen.
Yeterince yiyeyim, harekette edeyim. Şişman olmamak için dengeli besleneyim.
Akıllı şıpırdağım, benim temiz yumağım. Sağlık ne büyük varlık, bunu sen de anladın.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün sizlere besinler konusunu anlatacağım. Peki konuma geçmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Besin nedir? Herkes bir düşünsün bakalım. Düşündünüz mü? Hadi gelin hep birlikte inceleyelim şimdi. Besin, vücudumuzun yaşamını devam ettirebilmesi ve büyüyebilmesi için yediğimiz yiyecek ve içecekleri besin denir. Bakın burada birçok besin bulunmaktadır. Besin grupları dediğimizde aklımıza ilk gelecek olan besin piramididir. Hemen bakıyoruz. Besin piramidinin farklı farklı bölümleri vardır. Şimdi ilk basamağı karbonhidratlar, ikinci basamağı meyve ve sebzeler, üçüncü basamağı proteinler, dördüncü basamağı ise şekerler olarak bilinmektedir. Şekerler ve yağlar olarak bilinmektedir. Karbonhidratlara baktığımda ise karbonhidratlar içeren besinler ise ekmek, makarna, buğday, mısır, arpa, yulaf ve patates gibi besinlerdir. Hemen bakalım. Ekmek, patates, makarna, mısır, ve yulaf gibi besinlerde bulunur. Tabii ki de bunlarla kısıtlı değil, birçok besinlerde e, karbonhidratlar bulunmaktadır. Peki karbonhidratların görevlerine bakalım. Karbonhidratlar vücudumuzun aslında temel enerji kaynağıdır. E, karbonhidrat içeriği açısından zengin olan besinlerde daha çok tahıl ve tahıl ürünleridir. E, beyin dokusu enerji içinde karbonhidratlar önemli derecede rol oynamaktadır. Ve proteinlere bakıyoruz. Proteinler dediğimizde aklımıza et ve et çeşitleri, süt ve süt ürünleri, peynir, yoğurt, yumurta, balık ve kuru yemiş gelmektedir. Süt, peynir, yumurta, yoğurt ve balık gibi besinlerde protein bulunmaktadır. Peki proteinlerin görevlerine bakalım şimdi. Proteinler öncelikle vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev almaktadır. Ee, yani yarı, herhangi vücudumuz herhangi bir şekilde yara çıktığında onu çabuk bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Proteinler vücudumuzun birçok bölümünde e, bulunmaktadır. Vücudun denge içerisinde bulunmasında önemli rol oynar. Ve yağlara bakıyoruz. Yağ içeren besinler ise zeytin, yer fıstığı, ceviz ve fındıkta yağ içeren besinler bulunmaktadır. Tabii ki de bunlarla kısıtlı değil, daha çok e, besinlerde yağ içeriyor ama ben birkaçını ele almak istedim. Yağların görevlerine baktığımızda ise vücudumuzda enerji üretmek için gereklidir. E, beyin, beyin ve göz gelişimi için de önemli bir şekilde rol oynar. Yağlar ayrıca yağda emilen vitaminler olarak yani A D E K, A, D, E ve K vitaminleri e, vücutta kullanılmasını sağlar. Yağlar fazla alındığında ise şişmanlık ile kalp ve damar tıkanıklığına yol, yol açabilir. E, tabii ki de her şeyin fazlası zararlıdır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ve şimdi sizlere biraz vitaminlerden bahsetmek istiyorum. Vitaminler büyüme ve gelişmemize çok önemli rol oynar. E, meyve ve sebzelerde oldukça e, bol miktarda vitamin bulunur. Her besinde farklı türlerde vitamin içermektedir. Şimdi vitamin türlerine bakıyoruz. A vitamini. A vitamininde vücudun hastalıklara karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. E, enfeksiyonlara karşı korur. Gözlerin çok iyi görmesine yardımcı olur. E, büyüme ve gelişmemizde önemli bir şekilde rol oynar. Şimdi A vitamini besinlerine bakalım. Havuç, kivi, maydanoz, ıspanak, biber, karpuz, mango, kavun, brokoli, kayısı, elma, üzüm, e, havuç gibi besinlerde A vitamini bulunmaktadır. Yine bir A vitamini içeceği. Havuç, A vitaminleri besinleri tekrardan. Ve şimdi geliyoruz B vitamini. B vitamini dikkat dağınıklığını önler, e, hafızayı güçlendirir ve beynin gelişmesini sağlar. Tabii ki de B vitamini e, bu kadar değil, sadece birkaçını ben ele aldım. E, şimdi B vitamini içeren besinlere bakıyoruz. Şöyle göstereyim. Brokoli, mantar, evet bolca B vitamini içerir. Avokado B vitamini içermektedir. Ispanak, yeşil yapraklı bitkilerde de bolca B vitamini bulunur. Peynir de de bolca B vitamini bulunmaktadır. Şimdi geldik C vitamini. C vitamini vücut için birçok faydası vardır. E, bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonlara karşı korur, e, yorgunluk ve bitkinliğe de karşı hani e, azalmasına neden olan bir C vitaminidir. C vitamini içeren besinlere baktığımızda ise kivi, mor lahana, kırmızı lahana olarak da adlandırıyoruz. Limon, kuşburnu, yaban mersini gibi e, yiyeceklerde C vitamini bulunmaktadır. Şimdi geldik D vitamini. D vitamininin en önemli rolü ise kalsiyum ve kemikleri güçlendirmesidir. E, güneş ışınlarının dik geldiği saatlerde yirmi ila otuz dakika kadar kol ve bacakları açık bir şekilde güneşlendirmek e, bizim için çok önemlidir. Özellikle kemik sağlığı için çok çok önemlidir. Ve D vitamini içeren besinlere bakıyoruz. Balık, bezelye, yumurta, domates, mantarda da D vitamini bulunmaktadır gibi besinlerde D vitamini içermektedir. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sizler için küçük ve eğlenceli bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Evet, bu tohumu tahmin eden var mı acaba? Durun durun, ben söylemek istiyorum. Hani şu Halloween partilerinde turuncu kabaklarımız oluyor ya. İşte onların tohumu, yani bal kabağı. Onda ise bolca C vitamini içermektedir. Evet, işte bunlar da kıvırcıklar. Çocuklar, bunu böyle bu şekilde belki tahmin edemeyebilirsiniz. Durun size göstereyim.
Bakın pırasalar. Pırasa A, C, K vitamini açısından çok besleyici bir besindir. Peki şimdi size sormak istiyorum. İlkbahar mevsiminde en çok yediğimiz meyve nedir? Çilek değil mi? Size çileğimi göstermek istiyorum. Bakın. Çok minnoş bir çilek. Henüz olmadı. Olmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Çocuklar, tavukların, horozların kaldığı ev neresidir? Evet, doğru duydum. Kümes. E, hadi gidelim bakalım kümese. Aa, burada ne var acaba? Yumurtlamak için yatan bir tavuk mu var? Evet, doğru bildiniz. Hatta şurada bir tane de yumurtası var. Peki yumurtanın faydalarını bana kim sayacak? Ben size eşlik edeyim mi? Yumurta protein açısından çok sağlıklı bir besindir. Büyümemiz için çok faydalıdır. Bence yumurtladı sizce? O zaman afiyetle yiyelim. Bakın çocuklar, hani çimlendirme etkinliğimiz vardı ya, fasulye, nohut dikiyorduk. İşte ben de fasulye diktim ve bolca suladım. Suladıktan sonra bu şekilde büyüdü. Ondan sonra toprağa diktim.